Merhaba değerli dostum, yeni bir dersle daha birlikteyiz. Bu dersimizin konusu breaker ve mitigation. Şimdi önümüzdeki birkaç ders boyunca parça parça kavramlardan bahsedeceğiz. Bunları heybemize dolduracağız. Bunları biliyor olacağız ki ilerleyen derslerde strateji kurmaya çalışırken neyin ne olduğunu bilelim. Peki gelelim breaker ve mitigasyon konusuna. Sana hazırladığım ekranı şu anda görüyorsun. Breaker block ve mitigasyon bloklarını çizdim. Aşağıya tipik bir yükselen trend, yatay trend ve düşen trend çizdim. Bu ekran üzerinde sana anlatıma geçmeden önce mitigasyonu kavramamız gerekiyor. Bunun için temiz bir sayfa alalım kendimize. Yükselen trend çizeceğim. Önce bir impuls yaptı. Akabinde bir düzeltme gerçekleştirdi. Önceki dibim neresi? Bu bölge. Trendin devam etmesi için aşılması gereken tepem neresi? Burası. Turuncu ile mavi arasında kalan bölge benim son impulsumun sınırları. Trend devam etmek istiyorsa bu tepeyi kıracak, yeni bir impuls gerçekleştirecek. Kırmızı ile göstereyim. Bu bir mitigasyon hareketi oldu. Gerçekleşen yeni impulsumun korunması gereken dibi neresi? Burası. Trendin devam etmesi için aşılması gereken tepem neresi? Burası. Peki bu iki çizgi arasında kalan hareketler ne? Mitigasyon. Kırmızı ile çizelim. Kolay olsun. Geldi fiyat, mitige oldu ve akabinde trend yönüne tekrar devam etti. Peki korunması gereken dip burası diyorum. Neden korunması gerekiyor? Tabii ki trendin devam etmesi için. Kırılması gereken tepem burası diyorum. Neden? Tabii ki trendin devam etmesi için. Eğer bu fiyat gelir bu dibi kırarsa market structure break olur burası ve trend tersine döner. Fiyat bu bölgeye mitige olduktan sonra yönüne devam ederse trendim korunmuş olur. Yükselen trendim. Hemen bir de düşen trendde örnek gösterelim. Bir impulsum var. Düzeltme yapmaya başladı. Hareketimin başladığı yer neresi? Bu bölge. Trendin devam etmesi için korunması gereken tepe burası. Peki trendin devam etmesi için kırılması gereken dip neresi? Burası. Şekli biraz daha belirginleştirelim. Kavramlar yerine otursun. Düzeltme hareketi yaptı. Varsayalım böyle devam ederse ne olur? Market structure break gerçekleşir ve trend tersine dönmüş olur. Buralarda sınırlı kalıp trend yönüne şuradaki dibi kırıp devam ederse ne olur? Burası break of structure olur. Bu kırmızı hareket mitigasyon olarak adlandırılır. Yeni hareketim yeni bir impuls olarak ekrandaki yerini alır. Peki korunması gereken yeni tepem neresi? Burası. Aşılması gereken yeni dibim neresi? Burası. Şimdi hareketi çizelim. Düzeltme hareketi başladı. Geldi bu bölgeye. Bu tepeye ulaşamadı ve trend yönüne buradaki dibi kırarak kendisine daha alçakta yeni bir dip yaptı. Trend korundu. Ayı trendim devam etmekte. Peki şimdi şurada düzeltme yapmaya başlasın. Burada düzeltme yapmaya başladı. Trendin devamı için aşılması gereken dibim Yeni dibim burası. Trendin korunması için korunması gereken tepem neresi? Burası. Fiyat eğer gelir, şu bölgeye geri çekilir ve ondan sonra trend yönüne devam ederse bu aradaki hareket mitigasyon olarak kalacak. Hayır, geldi bu tepeyi kırdı, kendisine daha yüksekte yeni bir tepe yaptı. Artık bu hareket mitigasyon hareketinden çıkıyor ve bir breaker'a dönüşüyor. Şu detayı da vererek bazı kafalarda oluşan soru işaretlerini de hemen giderelim. Impulse, correction. Impulse, korunması gereken dibim neresi? Korunması gereken dibim burası. Yukarı yönlü bir trendim var. Bir boğa trendim var. Korunması gereken dibim burası. Bu dip kırılırsa trend döner. Peki o dibin kırılmadığı hareketler hepsi mitigasyon hareketidir. Evet, burada bir market structure break gerçekleşmiştir ama korunması gereken dip kırılana kadar bir karakter değişiminden söz etmek mümkün değildir. Change of character ile market structure break arasındaki fark tam olarak budur. Mitigasyon kavramını anlatmadan sana bunu göstermem çok da doğru olmazdı. Tekrar ediyoruz. Fiyat bu dibe mitige oldu. Arada bir tekrar düzeltme yaptı. Bu sefer bu tepeye mitige oldu. Fakat buraya varamadı. Biz bekliyorduk ki buraya trend yönüne devam etsin ama edemedi. Geldi aşağıya kırdı. Burası market structure break'tir. Yazalım. Bu bölge change of character'dir. Mitigasyon kavramı ile birlikte bu iki kavramı da artık birbirinden net bir şekilde ayırabilecek bilgiye sahibiz. Peki mitigasyon konusunu öğrendikten sonra hemen breaker block ve mitigation block nedir? Bunları bu ekranda göstereceğim ama yine kavramsal olarak bir çizmek istiyorum. Onu hep beraber ekranda görelim. Yukarı yönlü bir trend var. Trendin devam etmesi için korunması gereken dibin burası. Fakat o dibin korunamadığı durumlarda tek hamlede gelen market structure break ile change of character aynı yerde, dikkat edersen. Bu oluşuma breaker deniyor. Korunamayan dipteki buradaki bloğa da breaker block deniyor. Beklenen şey fiyatın şu bölgeye mitige olması. Dikkat et, bak burada da mitigasyonu kullanıyorum yine. Fiyatın şu bölgeye mitige olması ve ondan sonra değişen trend yönüne, burada boğa trendiydi. Burada ayı trendine döndük artık. Trendin yönüne fiyatın devam etmesi beklenir. Bu hareket breaker'dır. Buradaki blok breaker bloktur. Gerçekleşen breaker bloğa gerçekleşen ara çekilme yine bir mitigasyon hareketidir. Peki breaker böyle. Bir de tek hamlede kıramadığı durumlar vardır. Yine yukarı yönlü bir hareketim var. Yeni bir tepe yaptı. Dikkat et, korunması gereken dip neresi? Burası. Niçin korunacak? Trendin devamı için. Eğer tutar da az önceki örnekteki gibi burayı tek hamlede böyle kırarsa trendim değişecek. Varsayalım buraya mitige oldu. Yeni bir tepe beklerken şu tepeye belki vardı belki varamadı ama yeni bir impuls gerçekleştiremedi. Yani burada bir break of structure gelmedi. İşte bu durumlarda fiyat Gelip şurayı kırdığı anda buradaki hareket bir mitigasyon hareketiydi. Change of character hemen yazalım. Nerede? Change of character burada. Burada karakter değişimi oldu. Korunması gereken son dibim korunamadı. Tepeyi yaptıran son dibim korunamadı. Change of character oldu. Market structure break nerede? Onu da şöyle çizelim. Burada market structure break gerçekleşti. İsmini de yazalım. M S B. Rengarenk oldu <laughs> yine ekranım, kusura bakma. Bu şekilde bir hareketle önce market structure break oldu. Akabinde de change of character gerçekleşti. Şurada bir blok var. Bu blokta benim mitigasyon bloğum. Beklenen şey fiyatın mitigasyon bloğuna tekrar geri mitige etmesi ve akabinde değişen yeni trend yönüne fiyatın devam etmesidir. Peki burada bir boğa trendim vardı. Şurayla birlikte ayı trendine geçmiş olduk. Burada bir B O S yaptı. Burada bir B O S yaptı. Korunması gereken dibi burasıydı. Ne yaptı? Koruyamadı. Aşağısına kırdı. Buradaki blok breaker block. Beklenen şey içerisinde bir mitigasyon ve akabinde değişen yeni trend yönüne fiyatın devam etmesi. Bir de bullish'ine bakalım bunun. Bir break of structure, bir break of structure daha. Trendin devamı için korunması gereken tepe neresi? Burası. Trendin devamı için kırılması gereken dip neresi? Burası. Çünkü trend yönüne gerçekleşen son impulsum bu. Son hareketim bu. Sınırları şu iki mavi arasında kalan yer. Ne gerçekleşti burada? Trend tersine bir hareket gerçekleşti. Korunması gereken tepe kırıldı. Trendim artık değişti. Yeni bir yüksek high'ım var. Higher high'ım var. Hareket breaker. Buradaki blok breaker block. Beklenen hareket breaker block içerisine bir mitigasyon ve ondan sonra değişen yeni trend yönüne bir hareket. Ekranımı biraz temizledim. Burada gerçekleşen kırılımla birlikte ne diyoruz? Burada hem bir market structure break var hem de bir change of character var. Peki burada dikkat et. Şu iki harekete dikkat et. Biraz daha kalınlaştırayım ve turuncu yapayım. Birincisi bu, diğeri de bu. Başrol bu iki hareket. Ne yaptı? Korunması gereken dibi tek hamlede kırdı. Korunması gereken tepeyi tek hamlede kırdı ve geçti. Korunamadı tepe. Burada korunamadı dip. Ne oldu? Korunamadı trend değişti. Burada korunamadı trend değişti. Ayı trendinden boğaya geçiş oldu. Burada da boğa trendinden ayıya geçiş oldu. Mitigation bloğuna geldiğimiz zaman iş birazcık değişiyor. Tek hamlede bir kırılımdan söz etmek mümkün olmuyor burada. Dikkat et. Burada bir break of structure var, değil mi? Kırdı geçti. Korunması gereken dibim neresi? Trendin devamı için. Korunması gereken dibim burası. Yine trendin devamı için aşılması gereken tepem neresi? O da burası. Fiyat ne yapıyor? Mitige oluyor bu bölgeye. Trend yönüne bir hareket bekliyor iken biz artık şuradan trend yönüne bir hareket bekliyoruz. Gerçekleşiyor mu? Hayır. Ne yapıyor? Buradaki aşılması gereken tepeye gelene kadar oyalanıyor. Şurada bir boşluk bırakıyor ve aşağıya hareket ederek burada bir market structure break gerçekleştiriyor. Bu hareket bir mitigasyondu, değil mi? Korunması gereken dibe doğru bir mitige oluyordu fiyat. Fakat oraya varmadı. Yeni beklediğimiz hareket, onu da turuncu ile gösterelim. Yukarı yönlü olması gerekiyor. Olamadı. Ne yaptı?
Bu sefer de buradaki tepeye fiyat bir mitige oldu tekrar. Orayı aşabildi mi? Aşamadı. Bu sefer ne oldu? Buradaki dibi kırarak market structure break gerçekleştirdi. Dikkat et, burada birden fazla mitigasyon söz konusu. Birinci mitigasyon bu, ikinci mitigasyon bu. Ondan sonra yeni korunması gereken dibi koruyamıyor, orayı da kırıyor. Burada market structure break gerçekleştiriyor. Ana impulsun korunması gereken dibini de koruyamayarak burada da change of character gerçekleşiyor. Ekrana yazayım, biraz daha ayırt edici olsun. Burada change of character, şurada market structure break'ten söz ediyoruz. Aşağı yönlü bir impuls. Bu dibi çizdik. Trendin, ayı trendinin devam edebilmesi için aşılması gereken dip bu bölge. Fiyat mitige oluyor. Akabinde yeni bir impuls gerçekleştirerek burada bir break of structure gerçekleşiyor ve yeni bir impuls gerçekleşiyor. Artık trendin devamı için aşılması gereken dip burası. Trendin devamı için korunması gereken tepe burası. Fiyat ne yapıyor? Önce mitigasyon dediğimiz hareketi gerçekleştiriyor. Şu noktadan itibaren beklediğimiz şey trend yönüne bir impuls iken bu hareket sınırlı kalıyor. Bu dibe varamıyor. Arada şöyle bir boşluk bırakıyor. Trendin tersine yukarı bir hareket gerçekleştiriyor. Hemen ekrana yine not edelim. Burada bir market structure break gerçekleşiyor. Tam şu bölgede. Şu bölgede ise change of character gerçekleşiyor. Aradaki hareketlerin tamamı mitigasyon hareketi demiştim, hatırlayacak olursan az evvel. Peki buradaki bloklardan hemen bahsedelim. Şurada bir bloğum var. Bu benim mitigasyon bloğum. Beklediğim şey market structure break ve change of character'den sonra fiyatın mitigation bloğun içine mitige olması ve değişen yeni trend yönüne hareketine devam etmesidir. Burada da beklediğim şey buradaki mitigasyon bloğunun içerisine fiyatın tekrar mitige olması ve değişen yeni trend yönüne hareketine devam etmesi. Buradaki blokların neye göre seçildiğini order block dersinde çok daha detaylı göreceksin. Peki mitigasyon bloğuyla breaker bloğu bulmak için az önce bahsettiğimiz şeyler günlük grafikteyse ne demek istiyorum? Impulse correction, impulse correction, impulse. Bu bir günlük grafik. Şu anda ekranda gördüğün şey belki üç ay, belki beş ay. Buradan kırdı. Ne var burada şimdi? Bir breaker gerçekleşti burada. İsteyeceğiz ki fiyat buraya geri çekilsin. Biz de tekrar girelim. Bunun gerçekleşmesi totalle şu alana baktığında belki üç ay, belki beş ay. üç ayda bir, beş ayda bir işleme girilecek bir şeyi neden öğreniyoruz, değil mi? Ya da bir mitigasyon gerçekleşti. Trend yönlü hareket istedik ama tepe aşılamadı ve burada bir mitigasyon, mitigation blokla birlikte change of character şurada, market structure break burada, burada bir mitigasyon bloğu var. İstediğimiz şey fiyatın buraya geri dönmesi, tekrar aşağıya devam etmesi. Kaç ay bekleyeceğiz abi bunu? Yani bu kadar bekleyeceğiz mi? Hayır. Şimdi ben bunları o yüzden buraya ekledim. Bearish'leri kırmızı kutu içine alacağım. Bu bir bearish breaker block örneği. Bu da bir bearish mitigasyon bloğu örneği. Bullish'leri de yeşil dikdörtgen içine alacağım. Bu bir bullish breaker block örneği. Bu da bir bullish mitigasyon bloğu örneği.
Trendlerin neresinde bunları arayabiliriz? Bu bölgede kırmızı ile işaretlediğim bearish breaker ve mitigasyon bloklarını arayabilirsin. Bu bölgede arayabilirsin. Bu bölgede arayabilirsin. Peki aynı grafiğin şu bölgelerinde, bu bölgede, bu bölgede bullish breaker ve mitigasyon bloklarını arayabilirsin. Hocam nasıl arayacağız buralarda? Arayabiliriz. Neden? Grafiğin solundan gelen, dikkat et. Grafiğin solundan gelen şu bölgede bir point of interest olabilir. Önemli bir bölge olabilir burada. Grafiğin solundan geliyor bu. Ve bu fiyat buraya kadar geldi. Buradan bir düzeltme yapacağını tahmin ediyor olabiliriz. Şuraya odaklandığımızda, lower time frame'e geçtiğimizde orada şöyle hareketler görmemiz mümkün mü? Varsayalım bir dört saatlik grafik olsun. Geçtik on beş dakikalık grafiğe. Tam da şu bölgede fiyat geldi. Şunu yaptı. Akabinde şunu yaptı ve burada bir breaker gerçekleştirdi. Bak tam bu bölgeyi çiziyorum. Burada bir market structure break, burada bir change of character gerçekleşti mi? Galiba düzeltme yapacağız dedik. Hadi şimdi şuraya sana bir de şunları ekleyelim. Varsayalım şu bölgede de bir imbalance var grafiğin şurasında. Dedik ki eğer fiyat buradan şuraya geri dönerse ben buradan bir short işlem arayabilirim. Stopumu şuranın üstüne yazarım. Hedefimi de buradaki imbalance'ın belki ortasına, belki ucuna, o an fiyat anında yapacağımız analize göre buna karar verebiliriz. Şu anda üstün körü anlatıyorum sadece. Hedefimi de oralara koyabilirim. Dolayısıyla şu bölgede bir mitigasyon bloğu ya da o bölgede bir breaker block bulup bu işleme girmem mümkün mü? Gayet tabii mümkün. Peki yeşillerde nasıl olacak? Yeşillerde de fiyat buraya geldi. Buradaki imbalance'ı varsayalım doldurdu. Daha kendimize bir sürü daha kanıtlar yaratacağız. Dersler ilerledikçe bunları göreceksin. Burada bir point of interest yakaladık. Fiyatın buradan dönebileceğini biliyoruz. Hemen işleme giriyor muyuz? Hayır. Ne arıyoruz? Yeşille burada işaretlediğim bullish breaker veya bullish mitigation bloklarını yakalamaya çalışacağım belki. O bölgedeki fiyat hareketini hemen bak şuraya ekleyeyim sana. Aşağıya bir fiyat gerçekleşti. Şu geldi. Derken tek hamlede burada fiyatı kırdı. Burada bir breaker block oluşturdu kendisine. Akabinde fiyatın oraya geri çekilmesiyle birlikte burası stop olacak şekilde, hedefi şuralar ya da bir önceki tepe olacak şekilde bir işlem aramam mümkün mü? Gayet tabii mümkün. İlla higher time frame'de fiyat şurayı kırsın da ben de burada bir breaker block arayayım demek zorunda değiliz. Yeşille işaretlediğim yerde bullish versiyonlarını, bullish breaker block ve bullish mitigasyon bloklarını, kırmızıyla işaretlediğim yerlerde de bearish breaker blokları ve bearish mitigasyon bloklarını aramamız mümkün. Buraya gelecek olursak şu bölgede kırmızıyla işaretlediklerimi araman mümkün. Bu bölgede kırmızıyla işaretlediklerimi araman mümkün. Hemen yeşilleri de gösterelim. Bu bölgede yeşille işaretlediğim breaker ve mitigasyon bloklarının bullish versiyonlarını araman pek tabii ki mümkün. Her swing hareketin, swing high'ın ve swing low'un olduğu yerde bunları arayacağım demiyorum sana. Sadece arayabilirsin diyorum. Çeşitli konfirmasyonlarla, çeşitli analizlerle fiyatın dönebileceği yerleri işaretledikten sonra, ana market yapısının trendin yönüne karar verdikten sonra düzeltme için işleme girdiğini biliyor olman senin için yeter şarttır. Ya da yeni bir impuls için işleme giriyor olduğunu bilmen senin için yeter şarttır. Ya da higher time frame'de çoktan bir breaker gerçekleşmiştir. Şöyle bir hareket geliyordur. Buradaki breaker bloğu sen zaten işaretlemişsindir. Fiyat şuranın içerisindedir. Buradan short yönlü işlem alacaksındır. Bak şimdi şu bölgenin içindeyiz. Turuncu dikdörtgenle işaretleyeceğim onu. Şu bölgenin içindeyiz. Fiyat oraya vardı. Bu bölge içerisinde kırmızıyla işaretlediğim versiyonları aramaya başlayabilirsiniz. Şu bölgenin içini büyüterek burada fiyat hareketlerini hayal ediyorum. Fiyat yukarıya geldi. Bir düzeltme yaptı. Bir daha gitti. Derken bir breaker gerçekleşti burada. Lower time frame'de burada bir breaker block var artık. Fiyatın buraya geri çekilmesiyle birlikte stopunu buraya yazıp hedefini şu dibe yazacak şekilde ki bu küçücük hareketleri buraya çizdim. Şurada minik bir stop yüzdenle küçücük bir kare hedefini bu aşağıya kadar alabilmen elbette ki mümkün. Bir sonraki ders likidite. Görüşmek üzere, hoşça kal.